Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde dördüncü sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi dördüncü ünitesinde yer alan Hazreti Muhammed'in Mekke ve Medine yılları konusunu işleyeceğiz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem otuz beş yaşından itibaren zaman zaman toplumdan uzaklaşıyor, Mekke yakınlarında bulunan Nur Dağı'ndaki Hira mağarasına gidiyordu. altı yüz on yılının Ramazan ayının Kadir Gecesi'nde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hira mağarasındayken Cebrail aleyhisselam adlı melek geldi ve Hazreti Muhammed'e Alak suresinin ilk beş ayetini getirdi. Bu olayla birlikte Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik süreci başlamış oluyor arkadaşlar. kırk yaşında ilk vahyini Peygamberimiz almış oluyor. Böylece Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik süreci başladı. Bu ayetlerde Allah şöyle buyuruyordu. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı alaktan yarattı. Oku, senin Rabbin en cömert olandır. O kalemle yazmayı öğretendir. İnsana bilmediğini öğretendir. Bu ayetler arkadaşlar Alak suresi bir ve beşinci ayetler. İlk gelen beş ayet Alak suresi ilk beş ayetidir diyebiliriz. Hira mağarası Peygamberimize ilk vahyin geldiği yerdir. Burada arkadaşlar gördüğünüz, fotoğrafta gördüğünüz mağara Hira mağarası Peygamberimize ilk vahyin geldiği yerdir. İlk Müslümanlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem en yakınında olan ve çok güvendiği kişilerden başlayarak İslam'ı tebliğ etti. Onun peygamberliğine ilk iman eden, her zaman yanında olan en büyük destekçisi ve sevgili eşi Hazreti Hatice oldu. Ondan sonra amcasının oğlu Hazreti Ali, azatlı kölesi Zeyd bin Harise, Peygamberimizin en yakın arkadaşı Hazreti Ebu Bekir İslam'ı kabul etti. Bunlar İslam tarihinde ilk Müslümanlar olarak bilinmektedir.
Hazreti Ali. Hazreti Ali radıyallahu anh Peygamberimizin amcası Ebu Talip'in oğludur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'yi küçük yaşta yanına almış ve onun bakımını üstlenmiştir. Allah Resulü ile Hazreti Hatice'yi ibadet ederken gören Hazreti Ali, Peygamberimizin daveti üzerine İslam'ı kabul etmiş ve ilk Müslümanlardan olma şerefine erişmiştir. Zeyd bin Harise. Zeyd bin Harise de köle olarak Resulullah'a hediye edilmiş. Ancak Peygamberimiz onu azat etmiştir. Buna rağmen Hazreti Peygamber'in yanından ayrılmayan Hazreti Zeyd ilk Müslümanlardan biri olmuştur. Hazreti Ebu Bekir. İlk Müslümanlardan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Mekke'nin ticaretle uğraşan zengin ve itibarlı kişilerindendi. Hazreti Peygamber'in en yakın dostu olan Hazreti Ebu Bekir, Resulullah'ın daveti üzerine İslam'ı tereddütsüz kabul etmiştir. Peygamberimiz Mekke'de İslam'ı üç yıl gizlice yaydı. Sana emrolunanı açıkça söyle ve ortak koşanlardan yüz çevir ayetinin indirilmesinden sonra insanları açıktan İslam'a davet etti. Mekke'nin sokaklarında, pazarlarında, panayırlarında insanları İslam'a çağırdı. Onun çabalarıyla Mekke'de Müslüman olanların sayısı günden güne arttı. Bu durum Mekkeli müşrikleri endişelendirdi ve rahatsız etti. Müşrikler Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem ve ona inananlara karşı baskı uyguladılar. İslam'ın yayılmasını önlemek ve Müslüman olanları dinlerinden döndürmek için mücadele ettiler. Özellikle kimsesiz Müslümanlara eziyet ve işkence ettiler. Peygamberimiz tüm baskı ve tehditlere rağmen davasından vazgeçmedi. Zorluklara ve sıkıntılara sabırla karşı koydu. İslam'ı insanlara tebliğ etmeyi kararlılıkla sürdürdü.
Habeşistan'a hicret. Zaman içinde müşriklerin baskıları iyice arttı. Baskılardan bunalan bazı Müslümanlar Peygamberimizin izniyle altı yüz on beş ve altı yüz on altı yılında iki grup halinde Habeşistan'a hicret ettiler. Mekkeli müşrikler Habeşistan'a gidenleri alıp getirmek için bu ülkenin kralına elçi gönderdiler. Ancak adil bir yönetici olan Habeşistan kralı Müslümanları müşriklere teslim etmedi. Burada arkadaşlar ilk hicretin Habeşistan'a olduğunu görüyoruz. Önce altı yüz on beş, daha sonra altı yüz on altı yılında Habeşistan'a iki grup halinde hicret ediliyor. Habeşistan kralı Necaşi adil bir yönetici olduğu için orada Müslümanlara güzel davranıyor ve Müslümanları Mekkeli müşriklere teslim etmiyor. Boykot yılları. Yaptıkları baskıların sonuçsuz kalması üzerine müşrikler yeni bir yıldırma metodu denediler. Müminlere toplumsal ve ekonomik ambargo uyguladılar. İnananlarla konuşmayı bıraktılar. Alışverişi kestiler. Onlara yiyecek ve içecek vermediler. Müslümanlar altı yüz on altı altı yüz on dokuz yılları arasında üç yıl devam eden bu süreçte çok zorluk yaşadılar. Sonuçta bazı vicdan sahibi kişilerin girişimiyle boykot kaldırıldı. altı yüz yirmi yılında Hazreti Hatice radıyallahu anh ve Ebu Talip kısa zaman aralıklarıyla vefat etti. Onların ölümü Hazreti Peygamber'i çok üzdü. Çünkü hem eşi Hazreti Hatice hem de amcası Ebu Talip maddi ve manevi olarak Peygamber Efendimizin her zaman en büyük destekçisi oldu. Bundan dolayı Hazreti Hatice ile Ebu Talip'in vefat ettiği yıla Hüzün Yılı denildi. İsra ve Miraç. Üst üste sıkıntılı olaylar yaşayan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İsra ve Miraç mucizesiyle teselli buldu. altı yüz yirmi bir yılında Cenab-ı Allah sevgili elçisini İsra ve Miraç mucizesiyle mükafatlandırdı. Buna göre Hazreti Peygamber bir gece Mekke'deki Mescid-i Haram'dan alınıp Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya götürüldü. Oradan da Allah katına yükseltildi.
Biz arkadaşlar Peygamberimizin Mekke'den Kudüs'e götürülmesine İsra diyoruz. Burada Allah katına yükseltilmesine ise Miraç diyoruz. İsra ve Miraç mucizesinin gerçekleştiği Kudüs ve Kubbetüs Sahra Müslümanlar için önemlidir. Taif Yolculuğu. Eşini ve amcasını kaybeden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke dışında da İslam'ı tanıtmanın ve yaymanın yollarını aramaya başladı. Bu amaçla Zeyd bin Harise ile Taif'e gitti. Ancak Taifliler Hazreti Peygamber'in davetini kabul etmedikleri gibi ona kaba davrandılar. Efendimiz'i aşağılayıp onunla alay ettiler. Köleleri ve çocukları kışkırtıp sevgili Peygamberimizi taşlattılar. Zeyd bin Harise Peygamber Efendimiz'i savunmak için kendi vücudunu siper ettiyse de Hazreti Muhammed'in ayakları kanlar içinde kaldı. Rahmet Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem bu durumdayken bile Taiflilere beddua etmedi. Allah'a sığındı. Ondan yardım diledi. Taiflilerin İslam'ı kabul etmesi için dua etti. Akabe Biatı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşadığı bütün zorluklara rağmen Mekkelilere ve şehre dışarıdan gelen kişilere İslam'ı anlatmayı sürdürdü. altı yüz yirmi yılında Medine'den gelen altı kişiyle karşılaşıp onları İslam'a davet etti. Bu kişiler Müslüman oldular. altı yüz yirmi bir ve altı yüz yirmi iki yılında Medine'den daha kalabalık gruplar halinde gelerek Peygamberimizle görüştüler. Peygamberimize bağlılıklarını bildirdiler ve hem onu hem de diğer Müslümanları Medine'ye davet ettiler. Bunun üzerine Müslümanlar Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem izniyle Medine'ye hicret etmeye başladılar. Müslümanların Medine'ye hicret ettiğini öğrenen ve İslam'ın burada yayılmasından endişe duyan Mekkeliler Peygamberimizi öldürmeye karar verdiler. Bunun için bir plan hazırladılar. Allah müşriklerin planını Peygamberimize bildirdi ve onun Medine'ye göç etmesine izin verdi. Peygamberimiz yatağına Hazreti Ali'yi yatırdı. Yanında bulunan emanetleri ona teslim etti.
Sonra evinden ayrılıp Hazreti Ebu Bekir'le yola çıktı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebu Bekir yolculukları sırasında Sevir mağarasında üç gün beklediler. Müşrikler eve girip de Hazreti Peygamber'i bulamayınca onu aramaya koyuldular. Ancak tüm aramalarına rağmen Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem bulamadılar. Peygamberimiz ve Hazreti Ebu Bekir Sevir mağarasından Medine yönüne hareket ettiler. Medine yakınlarındaki Kuba'ya gelince burada bir süre konakladılar. Peygamberimiz Kuba'da bir mescit yaptırdı. Sonra yoluna devam etti ve Ranuna denilen yere geldiğinde sahabileriyle birlikte ilk cuma namazını kıldı. Hazreti Muhammed altı yüz yirmi iki yılının Eylül ayında Medine'ye ulaştı. Medineliler onu büyük bir sevinç ve coşkuyla karşıladılar. Hicretle birlikte Müslümanlar daha özgür bir ortama kavuştular. Dinlerini rahatça yaşama ve yayma imkanı buldular. Kendilerine yapılan eziyet ve baskılardan kurtuldular. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicretten sonra bu şehirde ilk olarak bir mescit yaptırdı. Bu mescide Mescid - i Nebi veya Mescid- i Nebevi adı verildi. Mescid- i Nebi'nin bitişiğine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ailesi için odalar yapıldı. Ayrıca kimsesiz Müslümanların kalabilmesi için de Suffe adı verilen bir yer inşa edildi. Peygamberimiz Mescid- i Nebi'de Müslümanlara beş vakit namaz kıldırdı. Kur'an ayetlerini okuyup açıkladı. İslam'ın ilkelerini anlattı. Onlara nasihatlerde bulundu. Ayrıca toplumda çıkan sorunları Mescid- i Nebi'de çözüme kavuşturdu. Burada önemli konularla ilgili toplantılar yapıp kararlar aldı. Suffe'de kalan sahabilerle ilimle meşgul oldular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem burada kendisi de ders verdi. Bütün bunlar Medine'de güçlü bir İslam toplumu oluşmasında önemli rol oynadı. Burada arkadaşlar Mescid- i Nebevi ile ilgili birçok bilgiye ulaşabiliyoruz. Mescid-i Nebevi toplumda çıkan sorunların çözüme kavuştuğu bir yer olmuş arkadaşlar. Yine Suffe'de kalan sahabiler, öğrenciler orada ilimle meşgul olmuşlar. Yine Peygamberimiz burada Kur'an ayetlerini okuyup açıklamış. Biz baktığımızda Mescid-i Nebi'nin birçok işlevi olduğu sonucuna ulaşıyoruz. Muhacir, Ensar. İnançları uğruna Mekke'den Medine'ye göç eden Müslümanlara muhacir denir. Muhacirlere yardım eden, onlara her türlü desteği veren Medineli Müslümanlara da Ensar denir. Birlik ve beraberlik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlar arasındaki birlik ve beraberliği, kardeşliği güçlendirmek için de önemli çalışmalar yaptı. Örneğin her bir muhaciri bir ensarla kardeş ilan etti. Medineli Müslümanlar Mekke'den gelen kardeşlerine her türlü yardımı yaptılar. Onlarla sahip oldukları eşyaları, malları, toprakları paylaştılar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunların yanı sıra aralarında düşmanlık bulunan Evs ve Hazreç kabilelerini barıştırdı. Bu iki kabile Arap kabilesi arkadaşlar. Geçmişten itibaren aralarında bir savaş var. Ama Peygamberimiz bu iki kabileyi barıştırıyor ve bunların arasındaki kırgınlıkları, küslükleri gideriyor. Medine'de barış içerisinde yaşanılacak bir ortam oluşturuyor. Medine Sözleşmesi. Medine'de yaşayan Yahudilerle de Medine Sözleşmesi adı verilen bir antlaşma imzalandı. Bu antlaşmaya göre Yahudiler ve Müslümanlar dinlerinde özgür olacaklardı. Medine'ye bir saldırı olursa şehri beraber savunulacaklardı. Aralarında çıkan anlaşmazlıklarda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakem kabul edilecekti.
Bütün bu uygulamalar sonucunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de barış ve huzur içinde yaşayan bir toplum oluşturmayı amaçlamıştır. Peygamberimiz altı yüz yirmi sekiz yılında Kabe'yi ziyaret etmek için ashabıyla birlikte Mekke'ye doğru yola çıktı. Müslümanlar Hudeybiye denilen yere geldiklerinde burada konakladılar. Ancak Mekkeliler Müslümanları şehre sokmayacaklarını ifade ettiler. Yapılan görüşmeler sonucunda Müslümanlarla Mekkeli müşrikler arasında Hudeybiye Antlaşması yapıldı. Burada arkadaşlar Peygamberimiz Medine'de, haritadan da gösterelim. Burası Mekke arkadaşlar. Burası da Hudeybiye. Peygamberimiz ashabıyla birlikte bin beş yüz kişiyle Hudeybiye denilen yere geliyor. Burada Mekke'den Süheyl bin Amr isminde bir kişi geliyor ve bu kişiyle antlaşma yapıyorlar. Daha sonraki yıllarda Mekke'yi ziyaret etmeleri konusunda bir antlaşma sağlanıyor ve o yıl Mekke'yi ziyaret edemeyip Peygamberimiz ve sahabiler dönüyorlar. Mekke'nin fethi. Hudeybiye Antlaşması'ndan iki yıl kadar sonra Mekkeli müşrikler anlaşmayı bozdular. Bunun üzerine Peygamberimiz on bin kişilik bir orduyla Mekke'ye doğru yola çıktı. altı yüz otuz yılında önemli bir direniş ve çatışma yaşanmadan Mekke fethedildi. Kabe putlardan temizlendi. Peygamberimiz kendisine eziyet eden Mekkelileri affettiğini bildirdi. Veda Haccı, Veda Hutbesi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem altı yüz otuz iki yılında hac ibadetini yerine getirmek için Müslümanlarla beraber Mekke'ye gitti. Yolda kendisine katılanlarla beraber yüz bin aşkın Müslüman Mekke'de toplandı. Müslümanlar burada Peygamberimizle birlikte hac ibadetini yaptılar. Onun bu haccına Veda Haccı dendi. Allah Resulü bu haccı sırasında Arafat'ta Müslümanlara bir konuşma yaptı. Bu konuşmaya Veda Hutbesi adı verildi. Veda haccından sonra Medine'ye dönen Peygamberimiz hastalandı. Günden güne hastalığı daha da ilerleyen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sekiz Haziran altı yüz otuz iki tarihinde vefat etti.
Onun mezarı Mescid- i Nebi'nin içindedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid- i Nebi'nin içindeki kabri ile minberi arasındaki kalan bölüme Ravza - i Mutahhara yani tertemiz gül bahçesi denir. Konu anlatımı burada bitiriyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Başarılar.